Hah, geldi geldi.
Tazeleyeyim mi abi?
Getir getir. Al bakalım.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Oh be. Keyfe bak.
Ay ara sıra gelelim Ali buraya ya. Çok güzel oldu vallahi.
Güzel değil mi? Sen yeter ki emret sultanım. Geliriz tabii. Belki günün birinde şöyle elden düşme bir külüstürümüz olur ha. Geceleri seni kapıp getiririm buraya.
Ay arabamız olmasa da geliriz Ali'cim. Hem yürümüş oluruz biraz.
Geliriz değil mi?
Geliriz geliriz.
Günaydın ablacığım, nasılsın?
Günaydın Müjgan, sen nasılsın?
İyiyiz iyiyiz. Ne yapalım?
Allah iyilik versin.
Çalışıyoruz işte.
Hayırlısı.
Haydar abi nasılsın?
Teşekkür ederim kızım, sen nasılsın?
İyi, almışsın torunu da ha?
Beraber gidiyoruz işte.
İyi hadi bakalım.
Hadi.
Al şunu.
Ne oldu çocuklar?
Ay sorma ya Müjgan abla başımıza gelenleri. Bu sabah erkenden gelip dükkanı açtım. Bir de ne göreyim? Şu içerideki bozuk musluk var ya, bütün gece akıtmış durmuş.
Diktiğimiz her şey sırılsıklam batmış çıkmış.
E ne yapacağız şimdi ya?
Yıkayıp ütülesek?
Olur mu Şükriye? Bunca yıldır bu işi yapıyorsun sen.
Olmaz mı?
Olmaz Müjgan abla. Eski gibi olur yani. Müşteri hemen anlar.
Tüh be, gitti güzelim mallar ya.
Oldu olanlar artık. Böyle düşünüp durmakla vakit kaybediyoruz.
Bir çare arıyoruz, ne yapalım?
Durun bir sakin kafayla düşünelim. Elimizde ne kadar kumaş kaldı?
Az, çok az kaldı Melahat abla.
Hay Allah ya.
Efendim?
Elif, uyandırdın mı?
Yok canım, zaten kalkmam lazım. <clears throat> Ömer'le yürüyüşe gideceğiz.
Sorma başımıza gelenleri Elif ya. Bütün diktiklerimiz ziyan oldu gitti.
Ne? Ne oldu?
Lavabo taşmış. Her şey ıslanmış.
Hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam canım.
Hadi kapat hadi. Günaydın.
Sana da günaydın. Nereye böyle? Yürüyüşü unutmadın değil mi?
Unutmadım da annemin dükkanına gitmem lazım. Bir sorun çıkmış.
Bu sorun her neyse biraz bekleyemiyor mu?
Hayır kusura bakma, şimdi haberim oldu.
Bu sabah yürüyüşleri konusunda sen benden daha titiz değil miydin? Yoksa bana mı öyle geliyordu?
Hiç aksatmadım biliyorsun. Sadece bugün.
Sağlıklı bir hamilelik geçirmen dükkandaki sorundan daha önemli ya. Neyse.
Bir günün zararı olmaz. Yarın biraz daha uzun yürürüz. Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.